Gündemde olması hasebiyle de bazı konularda kısa bir değer, bir konuda kısa bir değerlendirme yapmak isterim. Tabii dün bildiğiniz gibi İstanbul'da Sayın İmamoğlu hakkında bir karar çıktı. Dün de açıkladım, bugün de buradan bir kez daha ifade etmekte fayda görüyorum. Hakimler görevlerinde bağımsızdır. Kararlarını anayasaya, kanuna ve hukuka bağlı vicdani bir kanaatle oluştururlar. Dosyayı, delili değerlendirir, ona göre karar verirler. Hiçbir makam, merci, kişi ya da kurum yargı yetkisinin kullanılmasıyla ilgili hakimlere emir ve talimat veremez, tavsiye ve telkinde bulunamaz, genelge gönderemez. Yargı yetkisi bağımsız ve tarafsız hakimler ve hakimler tarafından, mahkemeler tarafından kullanılmaktadır. Her yargılama sonucunda bu yargıya siyaseti bulaştırmak ve siyasi taraftarlık üzerinden verilen hükümleri değerlendirmek hukuk devletimize de, hukukumuza da, yargımıza da büyük bir zarar vermektedir. Her olayda bakıyorsunuz muhataplara göre değerlendirmeler yapılıyor. Şunu ifade etmekte fayda görüyorum. Yargılama yapılırken muhatapların statüsüne ya da konumuna göre bir yargılama yapılmaz. Hukuk önünde herkes eşittir. Orada herkese aynı usul uygulanır, aynı muamele yapılır ve burada bir farklılaşmayı talep etmekte hukuk devletiyle bağdaşmaz. Yargı statüye bakmadan, konuma bakmadan kanuna, usule, dosyaya, delile bakarak ve anayasa, hukuk ve kanunla bağlı bir vicdani kanaatle hükmünü oluşturur ve ona göre kararını açıklar. Verilen Büyük Derece Mahkemesi kararıdır. Ortada kesinleşmiş bir mahkeme kararı yoktur ve bu karara karşı kanun yolu da, istinaf kanun yolu da, temyiz kanun yolu da açıktır ve nihai karar ondan sonra çıkacaktır. Şu anda Sayın İmamoğlu hakkında verilmiş ne bir kesinleşmiş daha doğrusu ne bir siyasi yasak vardır ne de bir hapis cezası vardır. Sanki siyasi yasak kesinleşmiş, hapis cezası kesinleşmiş gibi bir algı oluşturmak da doğru değildir. Hukuk devletinde bir karardan şikayetiniz varsa itiraz yolları, şikayet yolları, temyiz yolları vardır. Önemli olan bu yolların açık olması ve sağlıklı işlemesidir. Şu anda bu yollar sonuna kadar açık ve sağlıklı işlemektedir. Bütün bunlarla ilgili değerlendirme esasında bu sonucun ortaya çıkmasından sonra yapılmasında fayda vardır. Bırakalım hukuk usulüne uygun, yasaya uygun işlesin.
Adalet Bakanlığı olarak veya bizim bulunduğumuz yer olarak bizim görülen davalara herhangi bir şekilde müdahil olmamız söz konusu olamaz. Biz sadece hukukun sağlıklı işlemesi, hukuka uygun olarak işlemesi için üzerimize düşen bir vazife varsa onu yaparız. Ama onun dışında görülen davalar hakkında bir değerlendirme yapmayız. Ama Türkiye'de maalesef siyasi taraftarlık esasından yapılan değerlendirmeler hukukumuza da, yargımıza da, adaletimize de büyük zarar vermektedir. Gelin siyasi taraftarlık üzerinden değil, hukukun sağlıklı usule uygun işleyip işlemediğinden ve hukuk devletinin gereklerine uygun değerlendirmeler yapalım diyorum ve bu vesileyle de tekrar toplantımızın hayırlı olması, başarılı geçmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum.